Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sabahın yine çok erken saatlerinden sesleniyorum size. Dün YouTube e, videosu çektim ama o daha çok konuşmalı bir videoydu biliyorsunuz. Çekim yasasıyla işimi ve evimi kendime nasıl çektiğimi anlatan bir videoydu. İzleyebilirseniz tabii ki de çok sevinirim. Hep ellerimi görüyorsunuz. Biraz da yüzümü görmüş olursunuz <laughs> arkadaşlar. Şimdi saat kaç? Sabah altı buçuk. Evet, az önce bir video çektiğimde hava karanlıktı. Şu anda yavaş yavaş buradan göreceğiniz üzere hava aydınlanmaya başladı. Sabahın erken saatlerini gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Çok dingin, şehir uyuyor, herkes uyuyor. Ee, bayılıyorum sabahın erken saatlerine. Yani gecenin geç saatlerinden daha çok sevdiğimi söyleyebilirim sabahın bu erken saatlerini. Ayrıca günde daha bereketli oluyor tabii ki. O yüzden işe gitmeden sizler için e, hemen iki, iki tane bakım yapmak istedim. Birincisini yaptım. O paylaşıldı. Şimdi sıra ikincisinde. Şimdi ne sormak istiyoruz kartlarımıza? Eğer karşınızdaki kişiyle bir iletişiminiz yoksa acaba onun aklında mısınız? Onu sormak istedim kartlarıma. Bu arada eğer kanalıma abone olabilirseniz gerçekten çok sevinirim. Hiç böyle alacaklı gibi ısrar etmeyi hiç sevmiyorum. YouTube kanalım yokken her video izlediğimde lütfen kanalıma abone olun diyen herkese çok sinir oluyordum ve o anda videoyu kapatıyordum. Ama ne demek istediklerini şimdi anlıyorum. Gerçekten burada e, bakın sabah altı buçukta bile bu emeği veriyorum e, sizlere bakım yapmak için. E, sizler de sadece tek bir tuşa basacaksınız arkadaşlar. E, bebek gibi inşallah bu kanalı hep birlikte büyüteceğiz. iki yüz elli aboneye geçmişiz. Bu benim için gerçekten çok çok büyük bir mutluluk. E, iki yüz ellinci abonemiz şerefine de zaten ayrı bir video çekeceğim. Eğer abone olabilirseniz çok sevinirim. Totemim zaten şu şekilde, bakımlarımda yaptığım, bakımlarımda çıkan her güzel şeyin kanalıma abone olan, like atan ve de isterse yorum yazan herkes için geçerli olmasını diliyorum. Çünkü yüzlerce izlenen bir videoya bir bakıyorum sadece yirmi like almış. Herkes izleyip kaçmış. İzleyip kaçmayın arkadaşlar. Tek bir tuşa basacaksınız. O yüzden ben uyarılarımı yaptım. Şimdi bakımıma geçiyorum. İçim rahat bir şekilde. Emeğe saygı arkadaşlar. Lütfen. Alma verme dengesini koruyalım. Kolektif bir bakım yapıyoruz. Bakımımız kolektif olduğu için her şeyin size uymasını beklemeyin. Lütfen uyanları alın. Olur mu? Gerçi ben baktığım zaman genelde hepsi çıktı <laughs> diyorlar. <clears throat> Çok mutlu ediyor bu da beni. Yorumlarınızı gerçekten çok severek okuyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum yorumlar geldiğinde.
Evet. <clears throat> Biraz Katina destesinden de destek alacağım. Niye hep böyle dağların arkasında yer, böyle bir şey çıkıyor? Kaçak göçek <clears throat> enerjiler veriyor biraz arkadaşlar. O yüzden iyice bir fikir almak için şöyle birkaç kart daha açalım. Evet. <clears throat> Şimdi baktığımızda bu kişiyle geçmişte evli olmuş olabilirsiniz. Hala e, kağıt üzerinde devam eden bir evliliğiniz olabilir. E, hayatınızdaki kişi evli olabilir ya da siz evli olan taraf olabilirsiniz burada. Burada bir evlilikle alakalı bir durum gördüğümü söyleyebilirim. Şimdi bu her bakımda çıkıyor arkadaşlar. Burada mutlaka karşınızdaki kişiyle bir aranızda mesafe olduğunu görüyorum. Burada büyük bir mesafe var. Yani şehirler arası olabilir, ülkeler arası olabilir. Gece ve gündüz saat farkı olabilir aranızda. Ee, biriniz dağlık, biriniz daha sulu bir yerde olabilirsiniz. Burada iki kişinin arasına giren mesafeler olduğunu görüyorum. Ve bu kişiyle bir yıkım, bir bitiş yaşadığınızı kesinlikle söyleyebilirim. Zaten iletişiminiz yoksa da bu yüzden yok olarak gözüküyor. Şimdi <clears throat> karşınızdaki kişiye baktığımda Nasıl söyleyeyim? Biraz ikili oynayan bir yapısı olduğunu görüyorum. Yani şöyle, e, iletişiminiz yok ama sizi düşünüyor mu dediğimde kesinlikle çok düşünüyor. Özellikle dışarıda değil de evde tek başına kaldığı zaman e, çok aklında olduğunuzu söyleyebilirim. E, hayatınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin. Fakat e, dışarıda hani eşten dosttan duyuyorsanız ya da sosyal medyadan eğer bu kişiyi takip ediyorsanız hiçbir şekilde e, bunu çaktırmadığını da çok net söyleyebilirim. Yani içi başka dışı başka burada hayatınızdaki kişinin. Öyle çıkıyor. Asla duygularını belli etmeyen, biraz böyle katı, biraz ketum yaşayan bir enerjide olduğunu görüyorum burada hayatınızdaki kişinin arkadaşlar. Ama sizi seviyor mu diye sorduğumda gerçekten çok seviyor. Gerçekten kesinlikle aklınız, aklında olduğunuzu burada söyleyebilirim. Şimdi e, kendi içinde denge kurmakta çok zorlanan bir yapısı olduğunu görüyorum burada hayatınızdaki kişinin. Gerçekten bu kişinin büyük bir denge sorunu var arkadaşlar. E, kendi dengesizliğinden kendisinin de çok çektiğini söyleyebilirim. Ve oldukça da inatçı enerjilerde geldi. Yani çok inadım inat bir insan. E, dolayısıyla kendime ne yapıyorsam aslında inadımdan yapıyorum diye. Kendisi de bunun bilincinde, kendi içiyle ve dışıyla arasındaki e, dengeyi sağlamaya çalışıyor arkadaşlar burada hayatınızdaki kişi. <clears throat> Gerçekten büyük bir denge sorunu var. Şimdi aklındasınız bu kişinin yakın zamanda ama hiç ummadığınız bir anda bu kişiden bir e, nasıl söyleyeyim, ani bir haber alacaksınız. Bu ama hani dedim ya, içi dışı çok paralel gitmiyor bu kişinin. Bu haber biraz şöyle bir haber olacak. Ee, nasıl söyleyeyim? Direkt size yazmak etmek değil de işte bir story paylaşmak, içinde sizden bahsetmek. Ee, yani sizden bahsetmez tabii de hani size gizli bir mesaj göndermek bir story aracılığıyla. Ee, işte arabada yolda giderken şu şarkıyı dinliyordum da işte bu bizim şarkımızdı gibi. Ondan sonra ya da birlikte gittiğiniz bir yer varsa hani <clears throat> oraya gidip oradan bir story atması gibi. Böyle dolaylı yoldan ama ani şekilde gelecek bir e, mesajı gösteriyor kartlar size karşı. Şimdi aklında mısınız diye sorduğumda kesinlikle aklındasınız ama ne yapacağını, ne edeceğini, nasıl yaklaşacağını bilemez bir durumda bu kişi. Ve bazı bağımlılıkları olabilir. Özellikle yalnız kaldığında bu kişi, siz hani dedim ya kapalı kapılar ardında sizi düşünüyor diye. Bu kişi özellikle yalnız kaldığında arkadaşlar Ee, biraz hani e, alkol alan birisi olabilir, alkol tüketen birisi olabilir olarak çıkıyor. Ee, hani burada sanki içip içip e, sizi durduğu, oturduğu yerden e, düşünen enerjilerde olduğunu gördüm. Hani size karşı bir adım atmıyor, atıyorsa da dolaylı yoldan atıyor. Ama kesinlikle aklındasınız ya da bir şeyler içtiği zaman bu kişinin aklına direkt siz düşüyorsunuz olarak gösteriyor. Şimdi burada yine bir inat enerjisi var. Yani burada e, hayatınızdaki kişiden çok e, cesur hamleler bekleme, beklememeniz gerektiğini söyleyebilirim. Onun için çok değerlisiniz. Onun içinde size karşı çok büyük bir sevgi var. Fakat bu kişinin psikolojik olarak bir sıkıntı mıdır nedir bilmiyorum bu. Bir inat hastalığı var. O benden bir haber beklediği sürece, o benden bir hamle beklediği sürece ben ona yazmayacağım gibi tuhaf bir düşüncesi var. Yani bekleyen insana yazılır ama sizin ondan beklentide olduğunuzu bildiği sürece size asla yazmayı düşünmüyor diyebilirim bu kişi için. Şimdi e, bayağı ikinizin arasındaki bu sıkıntı her neyse sizi ne iletişimsizliğe düşürdüyse e, bu kişide çok sıkıntı yarattığını söyleyebilirim. Yani bayağı düşünüyor. Hatta sizin onu düşündüğünüzden daha fazla sizi düşündüğünü söyleyebilirim bu kişinin. E, bayağı sıkıntı yarattığını görüyorum bu durumun onda. Yani e, <clears throat> gece rüyalarında sizi görüyor olabilir, uyku düzeni bozulmuş olabilir, kendini çok kötü hissediyor olabilir. Ama bu kişinin gerçekten yüzde yüz hani aklında <clears throat> olduğunuzu söyleyebilirim. Sizi gereğinden, düşünmesi gerekenden ya da bu zamana kadar düşündüğünden çok daha fazla düşünüyor buradaki bu kişi. Şimdi e, baktığımız zaman burada e, ailevi sıkıntıları olduğunu da görüyorum. Bu kendi annesinin babasının boşanması olabilir. Anne ya da baba, bu ikisinden birinin bir sağlık sıkıntısı da olabilir. Yani annesiyle ve babasıyla alakalı burada bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Bunu yakın zamanda siz de duyacaksınız. Hatta belki iletişiminizin başlama sebebi onun ebeveynleriyle de alakalı olabilir olarak gösteriyor burada kartlar. E, bu kişiyle iletişimsizliğiniz bir son bulacak mı? Bulacak. Biraz dengesiz bir şekilde bulacak, onu söyleyebilirim. Çünkü kendisinden bir hamle geldiği zaman siz bu sefer inat geliştirmeye başlayacaksınız. Tamam mı? Sanki ondan böyle intikam alır gibi siz burada e, onun rolünü çalacaksınız. Yani masa burada biraz ters dönecek diyebilirim.
O nasıl hani size karşı dolaylı mesajlar gönderiyorsa, dolaylı yoldan sizinle iletişim kurmaya çalışıyorsa burada aynı şey bu sefer sizin için geçerli olacak arkadaşlar. Siz bu sefer ona inat yapacaksınız. Burada biraz kılıçlar çekilecek iki taraflı olarak. Kartlar bunu gösteriyor. Bunu çok net söyleyebilirim. Ee, sanki şey, sen bana onu yaptın, hadi bakalım al şimdi ben de sana inat yapıyorum. Ha sen mi bana inat yaparsın? İyi o zaman ben de sana bütün sinirimi gösteriyorum tarzında iki tarafın biraz iletişimde dengeye oturmak adına biraz burada bocalayacağını görüyorum. Ama sonuç gerçekten çok güzel olacak. İki taraf da birbirini burada özellikle bu nasıl diyeyim hani kavgalardan sonra gelen barışlar daha güzel olur ya. Sanki böyle bir barış enerjisi içine gireceksiniz bir kavgadan sonra. Bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Hani önce kavga edeceksiniz. Sen de bana inat yaptın ettin. İyi o zaman ya ben de seninle görüşmek istemiyordum zaten deyip sonra hani ağlayarak birbirinize sarılmanız falan gibi. Yani burada çok duygu bir kavga sonrası çok duygusal bir bir araya gelme, duygusal bir barış olduğunu görüyorum. Ama yine aranızda biraz sürtüşmeli enerjilerin, kavgacı enerjilerin siz barıştıktan sonra da biraz devam edeceğini görüyorum. Neyse yani aranızda barış olsun, iletişim olsun da kavgalar zaten halledilir. Yani e, şu anda çünkü kavga bile etseniz o kişiyle sevinecek durumdasınız. Çünkü aranızda bir iletişim yok. Ama sorumuzun cevabını aldık mı aldık. Kesinlikle iletişiminiz olmasa bile aklınızdaki kişinin siz de aklındasınız. Size hatta sizin onu düşündüğünüzden çok daha fazla düşündüğünü söyleyebilirim bu kişinin. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.